Açı ölçüleri ve kenar uzunlukları birbirinden farklı olan iki tane üçgen verilmiş. Önce şu sağ taraftaki üçgenimize bakalım. Bildiğimiz iki tane kenar uzunluğu var. Bilmediğimiz üçüncü bir kenar uzunluğu var. Bilmediğimiz kenar uzunluğunun karşısında kırk beş derecelik bir açı var. Diğer üçgene bakalım. Ee, Y ve dört gibi iki tane kenar uzunluğu verilmiş ama biz Y'yi tanımıyoruz tabi. yüz beş derecenin karşısındaki kenar uzunluğuyla ilgili hiçbir bilgimiz yok. Verilen soru bu. Önce soruyu anlamaya çalışalım. Bu iki üçgenin çözümü birbirinden farklı olması gerekiyor. Onun için hiç acele etmeden önce soruyu anlamaya çalışalım dedik. Eğer bir problemde iki tane kenar uzunluğu verilmişse ve aralarında bir açı varsa, açının karşısındaki kenar uzunluğu isteniyorsa biz bunu kosinüs teoremine göre yapabiliriz. Kosinüs teoremini hatırlayalım. Hemen bu problemimiz için kullanabiliriz. X'in karesi, bilinen açının karşısındaki kenar uzunluğunun karesi x kare eşittir dördün karesi artı beşin karesi, dördün karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı dört çarpı beş çarpı kosinüs açı ölçümüz kırk beş derece, kırk beş derece. Buradan dördün karesi on altı artı beşin karesi yirmi beş eksi iki çarpı dört çarpı beş çarpı kosinüs kırk beşin değeri de kök iki bölü ikidir. Burada ikileri sadeleştirelim. kırk bir gelir buradan. kırk bir, dört ile beşi çarptığım zaman yirmi kök iki olur. Demek ki bizden istenen problemdeki x kare değerimizi bulmuş olduk. X kare eşittir kırk bir eksi yirmi kök iki. Bunun altını çizelim. Bu şekilde kalsın. Şimdi y uzunluğu ile ilgili problemi çözmem lazım. Bu tür problemlerde de şuna bakacağız. Ee, kosinüs teoremden artık buna faydalanamayız. Sinüs teoremini e, işin içerisine katalım. Şimdi burası kırk beş derece ise ters açılardan burası da kırk beş derece olur. Şuraya da kırk beş derece yazabilirim. yüz beş, kırk beş geriye kaldı. yüz seksen dereceyi tamamlamak istersem burada da otuz derece olur. Şimdi sinüs teoreminin özelliği neydi? üç açısı veya üç kenarı biliniyorsa biz bu problemlerde istenen kenar veya açı ölçüsünü sinüs teoremine göre çözebilirdik. Buradan hemen bakalım. Y'nin karşısında kırk beş derecelik bir açı var.
otuz derecenin karşısında da dört kenar uzunluğumuz var. Bu iki kenar uzunluğunu, bu iki açıyı kullanırsam sinüs teoreminde ben bu problemi çok rahat bir şekilde çözebilirim demektir. O zaman y bölü sinüs kırk beş. Hemen yazalım. Y bölü sinüs kırk beş. Bu da eşittir dört bölü sinüs otuz. dört bölü sinüs otuz. Biz burada y'yi yalnız bırakalım. Y eşittir dört çarpı sinüs kırk beş bölü sinüs otuz yazabilirim. Buradan y eşittir dört çarpı sinüs kırk beşin değeri kök iki bölü ikidir. Sinüs otuzun değeri bir bölü ikidir. Burada ikiler sadeleşirse y eşittir dört kök iki olur. Peki ben y'nin değerini dört kök iki buldum. Halbuki benden beş tane y'nin değeri isteniyor. O zaman bir eşitin her iki tarafını aynı sayıyla çarptığım zaman eşitin değeri değişmez kuralı gereğince her tarafı beş ile çarparsam beş y eşittir beş çarpı dört kök iki olur. Buradan beş y eşittir yirmi kök iki olur. Bu ifademizin de altını çizelim. Altını çizmiş olduğumuz bu iki ifadeyi getirip sorumuza yerine yazalım. X kare yerine kırk bir eksi yirmi kök iki yazalım. kırk bir eksi yirmi kök iki. beş y yerine artı yirmi kök iki yazalım. Buradaki iki ifade birbirini götürecek. Bizden istenen sorumuzun cevabı x kare artı beş y eşittir kırk bir olarak bulunmuş olur.